Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 1 Kasım Salı, yani yeni ayın ilk günüyle karşınızdayız. Yeni ay hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve bereket getirsin. Umarım her şey gönlünüzce ve istediğiniz gibi olmuş olur. Bugün ne var değerli dostlar? Şampiyonlar Ligi'nin ilk ayağı, yani hani ilk grup aşamaları var. 4 tane grup var elimizde. Bunların son maçları var, 6. maçları var. Bunların hepsine değineceğiz, hepsini değerlendireceğiz. Onları sizlere aktaracağım. O yüzden videomuzu atlamadan izlerseniz sizler için daha avantajlı olmuş olur. Şimdi ama şunu da söyleyeyim, Şampiyonlar Ligi gruplarına, bu maçlara az sonra konuşacağız. Ne var ne yok, işte kiminin amacı var, kiminin amacı yok, kimi nasıl şeyler yapar. Bu tarz riskli bahisler de var. O yüzden net bir şekilde dinleyin ki sizler için daha avantajlı olsun. Güzel bir hafta sonundan çıktıktan sonra, çünkü biliyorsunuz ayı çok güzel bir şekilde noktaladık geçtiğimiz ayı. Böyle bir salı gününe denk gelmek bence biraz üzüntü verici olabilir ama hani iddiayı da biraz dinlendirmiş oluruz. En azından öyle çok basmayız. Yani karımız da az olmuş olur. Kaybımız olursa kaybımız da az olmuş olur. Bunu niye her zaman söylüyorum? Mantıklı kaybetmek de mantıklı kazanmak da her zaman avantajlıdır. Yani şöyle düşünün. Örnek veriyorum, ben burada bir bahis verdim. Tuttu diyelim o bahis. Bir sonraki, yani tuttu, ben ona 10.000 lira basmıştım, 17.000 lira almıştım. Bir sonraki maça ben gideyim de 17.000 lira basayım. Bu mantıksız yani. Kazanırken de mantıksız kazanmışsın, kaybederken de mantıksız kaybetmişsin. Bunu değerlendirmenizi rica ediyorum mantıklı bir şekilde baktığımızda. Mesajlarınızı okuyacağım. Hepinizin mesajlarına bakacağım değerli dostlar, onu söyleyeyim. Onları değerlendireceğiz. Güzel maçlarımız da var. Yüksek oranları tercih ettik zaten genelde de, onu söyleyeceğim. Onları değerlendireceğiz. Ama şunu söyleyeyim. WhatsApp grubumuzda neler yaptık geçtiğimiz ay? Normalde biliyorsunuz her ayın sonunda Z raporu paylaşıyorum. Topluluk kısmında da yine paylaştım zaten. 1 Ekim'den 30 Ekim'e kadar, 31 Ekim'e dahil etmedik, 31 Ekim'e almadık. 1 Ekim'den 30 Ekim'e kadar değerli dostlar, WhatsApp grubumuzda örnek veriyorum, ayın 1'inde girdin, 1000 lira kasan var senin. Ayın 1'inde girdin, 1000 lira kasan var. 1 Ekim'den 30 Ekim'e kadar senin o 1000 lira kasanı biz 9760 Türk Lirası yapmışız. Yani 1000 lirayı 9760 Türk Lirası yapmışız. Buradan 1000 lirayı düştüğün zaman 8760 Türk Lirası. Grup ücretinde düştüğün zaman 8260 Türk Lirası net karın yani. Gruba 1000 lirayla girdin, grup ücretini ödedin. 8260 lira senin cebine kalan para. 1000 lira parayla yaptığın işlem de bu değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Z raporu bu şekilde. Mesela WhatsApp grubumuzla ilgili bilgisi olmayanlar yorumlar kısmına girip sabitlenmiş yorumlardan linke tıklayarak, sabitlenmiş yorumdaki linke tıklayarak direkt WhatsApp'tan bana yazabilirler. Birebir ben ilgileniyorum zaten her şeyinizle.
Şöyle söyleyeyim. WhatsApp grubumuza bir kupon verdiğim zaman senin kasana örnek veriyorum 800 lira mı? Ne kadar atacağını ben söylüyorum. Canlı maçlara ne kadar atacağını ben söylüyorum. Birebir de kasanı yönetiyorum. Gruptan da kasanı yönetiyorum. Çok da güzel gidiyoruz, şükürler olsun. Cuma günü biraz cumartesi günü biraz ayağımız takıldı. Ama pazar günü zaten bunu mislisiyle telafi etmiş olduk. Geçtiğimiz ay zaten şöyle söyleyeyim. Cumartesiye kadar 18-19 gün boyunca kötü günümüz yoktu. Yani böyle kötü gün dediğim mesela bizim için nedir kötü gün? Kâra geçememek. Atıyorum 1000 lira kasamızı 850'de bırakmak, 900 lirada bırakmak. O şekilde söyleyeyim size. Ama bunu da pazar günü zaten fazlasıyla telafi ettik. Çok da güzel gidiyoruz. Aramıza katılmak isterseniz yorumlar kısmına giriyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim linkim var, WhatsApp linkim. Tıklıyorsunuz, direkt WhatsApp'tan birebir bana yazıyorsunuz, iletişim kuruyorsunuz değerli dostlar. Çok cüzi bir miktar var, onu söyleyeyim. Yani günlük ücretine yarım paket sigara bile alınamıyor, tütün ürünü bile alınamıyor. Onu belirteyim değerli dostlar. Katılmak isterseniz o şekilde yardımcı olurum size. WhatsApp grubumuzda da çok güzel gidiyoruz. Videolarımıza güzel gitmiyor muyuz? Videolarımıza da güzel gidiyoruz. Şimdi mesela bazı arkadaşlarımız var. Diyor ki adam, baba diyor sen 8 maç verdiysen diyor bunun 8 tanesi de gelmesi lazım diyor. Ya ben de öyle zaten o niyetle veriyorum. 8'de 8 yapmak için veriyorum o maçı da. İyi de kardeşim yani ben de kahin değilim ki. Bazen olur ki 5 tanesi yatacak. Bazen oluyor ki 8'de 8 yapıyoruz zaten ki Perşembe günü de öyleydi. Yani atıyorum cumartesi günü öyleydi. Pazar günü yine güzel geçti. Pazar günü yine güzel kazandık. Kuponumuz da geldi. Ama yani ne yapayım ben şimdi? Örnek veriyorum bir tane maç yattı diyelim. Burada problem sorumlusu ben değilim ki. Zaten sana ben al bunu oyuna yatırım tavsiyesi bas diye vermiyorum. Aklına yatanı değerlendireceksin. Mesela ben Manu maçını 2.5 üst demiştim. Dostumuzun bir tanesi gitmiş. Benim o gün verdiğim maçlardan Mönchengladbach maçının karşı gol varını almış. Manu maçının da maç sonucu birini almış, değerlendirmiş. Gitmiş yüklü basmış bu şekilde. Şimdi o adama ben Manu maçı 2.5 üst dediğimde kendisi kendi tercihini kullanmış. Mönchengladbach'tan da benim tercihimi almış. Birleştirmiş, kupon yapmış ki biliyorsunuz 2.40'ların üzerinde bir oranı vardı. Bu şekilde değerlendirmiş, yüklü basmış, kazanmış. O yüzden videoları dinlerken de izlerken de yani öyle banko maç kesin garanti. Senin 1000 liranı 100 bin lira yapacağız. Mesela bu ay ne yapmışız? 9760 lira yapmışız değil mi 1000 lirayı? Önümüzdeki ay yapacağımız malum gerçeklik yani böyle bir şey yok. Hani anladın mı? Böyle garantisi yok. Mesela geçtiğimiz ay 5400 lira yapmıştık 1000 lirayı. Aradaki makas farkını görüyorsunuz. Hani bu kadar yükseliyorsa o kadar düşme ihtimali de var. O yüzden banko kesin kazanç falan filan yok değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Size günün sorusunu da soracağım. Önce şu mesajlarınıza bakayım. Ondan sonrasında normal videomuza geçiyoruz. Maçlarımıza başlıyoruz. Selam başkan, hoş geldin demiş. Çok teşekkür ediyorum Ferhat Sürmen. Roma maçı korner alıp kenara çekilir bugün bence. Başka maça gerek yok. Pazartesi günüyle ilgili söylüyor Ferhat'ım. Pazartesi normal video çekmedik. Biz çok değerlendirmek istemedik. Bedri Çelik kolay gelsin kral. Bol şans hepimize demiş. Bu da WhatsApp grubu üyelerimizden Bedri. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin kardeşim.
Mahmutcan Işıkalan WhatsApp'tan yine Üstad hoş geldin demiş. Çok teşekkür ediyorum. Reis maç izliyorum. Gol olmadan maç golikten gol sesi geliyor. Bu ne iş ya? Senlik veyahut da maç goliklik bir durum yok. Televizyonda maç izlersen zaten böyle 6 veya 10 saniye arasında geriden gelir televizyon. O da vericiyle alakalıdır. O yüzden yani normal ortada bir şey aramayalım. Ender Yılmazer gelmiş, hoş gelmiş. İyi yayınlar canım demiş. Çok teşekkür ederim canım. Hoş geldin. Değerli dostlar hemen size günün sorusunu burada seçecektim. Onu söyleyeyim. Günün sorusu da ne olsun? Çok güzel bir maçımız vardı. Onu değerlendireceğiz. Bakalım ne çıkacak buradan verdiğimizde. Evet, biraz ilk kere atsaydı güzel olacaktı. O mesela onu güzeldi. Başakşehir maç sonucu babalar bunlar pazartesi. Pazartesi yapmıyoruz biz şu anda. Salı gününün maçlarına geçiyoruz. Günün skor sorusu da Rangers kendi evinde Ajax ağırlıyordu. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazan ve bilen bir kişi Telegram VIP grubumuzu alacağız. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Lütfen bu maçın skor sorusunu tahminini değerli dostlar. Rangers Ajax maçını. O zaman Liverpool Napoli maçıyla başlayalım değerli dostlar. Şimdi burada geldiğimizde Napoli 15 puanda birinci sırada biliyorsunuz. Bütün maçlarını kazandı buraya kadar. Liverpool'da 12 puanda. Sadece mağlup oldular. Napoli'ye deplasmanda 4-1 mağlup oldular. Onlar da 12 puanda. Yani bu iki takım da çıkmayı garantiledi ki Napoli zaten buradan lider çıkmayı garantiledi. Artı 16 avarajı var. İkili avaraj muhabbeti var. Orada da önde zaten 4-1 şey yaptı. Yani burada Napoli lider çıkıyor. Liverpool ikinci olarak çıkmış oluyor. Şimdi bunların arasında Napoli ne yapıyor baba? Aynı zamanda da durduraksız ligde de çok güzel gidiyor. 32 puanla birinci sırada. Bu hafta ne yapacak? Bu hafta önemli bir karşılaşmaya gidiyor. Her ne kadar yani tam kendi kalibresinde olmamış olsa da zor bir deplasmandır Atalanta deplasmanı. Atalanta deplasmanına gidecek Napoli bu maçtan sonra. O yüzden hemen 4 gün sonrasında Atalanta deplasmanına gidecek. Hani belki burada biraz rotasyona gidebilir Napoli. Yani Napoli'nin aslında rotasyonunu da merak ediyoruz da. Belki biraz rotasyona gidebilir. Çünkü kendisi zaten çıkmış, ununu elemiş, eleğini asmış. Öyle bir takım. Ama prestij denen bir şey de var tabii ki. Onu yaban atmamak lazım. Ya Napoli'nin Atalanta maçı var. Buraya böyle gider falan. Kadroları görmek lazım bu maçlarda. Onu belirteyim öncesinde. Yani bu maçlarda kadroları görerek gitmek daha mantıklı, daha makul. Belki de mesela şimdiki vereceğim tahmini değiştirip kadro önünde maç sonucu 1'e de gidebiliriz. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ama biz burada neye alacağız babalar? Şimdi maç sonucu 1'in 1.58 oranı vardı. Bu değerlendirilebilir miydi? Evet ama şimdi böyle bir Napoli varken karşımızda ben onu o şekilde almak istemedim. Dedim ki 2-3 golüne gidelim. Liverpool'u biliyorsunuz Leeds'e yine kaybetti. Yani Liverpool'dan aslında bu sene bir şeyler beklemek sıkıntı. Yani tamam deplasmanda gittiler, 3 tane attılar, kazandılar, 2.5 üstümüze getirdiler falan ama Liverpool'da bir şeyden beklemek aslında sıkıntı. O yüzden her zaman yanına almayacaksın Liverpool'u, onu söyleyeyim. Canlı izlerken değerlendireceksin, örnek veriyorum.
Biz burada 1.98 oranla toplam gol sayısı 2-3 golüne gittik değerli dostlar. Bu maçta toplam gol sayısı 2-3 gol yazdık. Amacı olmayan, hedefi olmayan iki takım prestij için sahaya çıkacaklar. 2-3 golünü değerlendirdik 1.98 orandan. Bunu almak isterseniz bu şekilde yazabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım. Sonrasında geçelim babalar Rangers Ajax maçına. Az önce skor sorusunu sormuştum sizlere. Bunların arasında da şimdi biliyorsunuz zaten Ajax büyük ihtimalle buradan hani zaten şey oldu. Üçüncü olarak UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor. Rangers 0 çekti. Rangers'ın 0 çekmesi bizim için iyi. Ülke puanımız adına onu belirteyim değerli dostlar. Geçtiğimiz sene UEFA Avrupa Ligi'nde final oynayan takım bu sene eksi 18 averajda 0 çekti ve 1 gol attı. Onu da belirtmek lazım. Yani Rangers'ın 1 gol attığını da unutmayalım değerli dostlar. Onu da Liverpool'a atmıştı. 7 tane yediği maçta. İlk gol atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Babalar burada şimdi ne alırız? Yani Ajax'ın galibiyetine gitme ihtimali yüksek burada. Ajax bu maçı kazanır büyük ihtimalle. Ama öyle Ajax'tan da 5 goller falan beklemiyorum. Onu belirteyim yani. Hani gidip de Ajax'ın burada ben 5 gol atacağını düşünmüyorum. Yine böyle 2-0, 2-1 o tarzlarda bir skor bekliyorum. Dileyenler maç sonucu 2'ye gidebilir ama ben dedim ki hani buradan almışken bir daha buradan devam ettireyim bunu. Hani burada saha içini konuşacak bir durum yok ortada. Onu belirteyim yani. Ya yok Rangers böyle oynuyor. Yok Ajax böyle oynuyor. Burada kadroyu da göreceksin. Ona göre değerlendireceksin. Ama yüksek orandan bunların ikisini değerlendirmek daha makul. Onu belirteyim değerli dostlar. Yüksek orandan bunların ikisini değerlendirmek daha makul. Az paralar atarak. Çünkü neden? Sana senin o kağıt üzerindeki dizdiğin kadronun ya da ne bileyim aklındaki oyunun sahada hiçbir şekilde karşılığını vermeyen takımlar çıkabilir bugün. Örnek geçtiğimiz hafta City Tottenham gibi ya da City Leicester maçındaki olduğu gibi bu şekilde düşün. Yani tabelaya sizin istediğiniz skorları yansıtamayabilirler. Burada da 2-3 gole gittik. 1.92 orandan bu grubu 2-3 golle geçtik değerli dostlar. Hani Ajax yenerse de böyle 2-0. Zaten karşısında zor gol atan bir Rangers var. 2-0, 2-1 gibi skorla yeneceğini düşünüyorum. Ama 2-3 golünü alıyorum 1.92 orandan. Ne olur ne olmaz 1-1 de bizim olsun. Ev sahibinin galibiyeti de bizim olsun. 2-0, 2-1'i bu şekilde değerlendiriyorum. Almak isterseniz bunun da 2-3 golünü değerlendirebilirsiniz. Babalar A grubunu böyle noktaladık. Geçtik B grubuna. B grubu biraz daha böyle nasıl diyeyim amacı olan takımlarla kurulu. Mesela burada neyi isterdim ben? Geçtiğimiz hafta Atletico Madrid'in yenmesini isterdim Leverkusen'ı ki burada Porto ile oynayacakları maçta kendileri adına final olurdu. Çok da güzel keyifli bir maç geçerdi. Şimdi yine keyifli geçer ama o maç daha farklı olurdu. Geçen sene hatırlayın onun gibi olurdu. 3-1 yenmişti Atletico Madrid.
Şimdi bu sene Porto da iyi. Bakalım neler olacak. Önce Leverkusen Kulüp Brugge'la başlayalım. Kulüp Brugge'u biliyorsunuz değerli dostlar. Geçtiğimiz hafta Porto patates etmişti. Ligde de sıkıntılı günler geçiriyor. Yani kazanabiliyor ama gol yiyen bir Kulüp Brugge var. Ama Leverkusen cephesine baktığımız zaman onlar da kötüler. Yani istediği performansı veremiyorlar sahaya. Bireysel oyun gücüyle oynayan takımlar. Takım oyunu yok sahada Leverkusen'e baktığımızda. O yüzden bireysel oyun gücünü ortaya çıkartan, ön plana çıkartan takım Leverkusen. Burada sadece benim tek korktuğum şey Mignolet'nin bu maçta çok ekstra harika işler yapacağını düşündürüyor. Benim için korkutuyor. Yani biliyorsunuz Kulüp Brugge'un kalecisi Mignolet'nin. Ama geri kalan kısımda ben burada Leverkusen'in muhakkak yeneceğini düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünelim. Örnek veriyorum. Atletico Madrid Porto'ya yenildi veya berabere kaldı. En kötü ihtimalden bahsedelim. Yenildi 5 puanla kalıyor. Berabere kaldı 6 puanla kalıyor. Bu ikisini göz önünde bulunduralım. 6 puan oluyor. Leverkusen yendiği takdirde kendisi direkt UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor değerli dostlar. Zaten Kulüp Brugge gruptan çıktı. Porto ile sadece birincilik mücadeleleri var. Ben burada maç sonucu 1'e gideceğim. Leverkusen'in bunu şansa bırakmayacağını, bu maçı kazanıp diğer maçın sonucunu bekleyeceğini, Atletico Madrid maçının sonucunu bekleyeceğini düşünüyorum. Ki bu iki maçta yani Leverkusen Kulüp Brugge aynı zamanda maçı Porto Atletico Madrid maçı 20.45'te başlıyor. Eskiden 19.45'te başlıyordu. Biliyorsunuz Avrupa'da saatler değişince bizim ülkemizde değişmiyor. O yüzden bir saat ileri gittik biz. Yani bir saat geç başlıyor bizim için maçlar. Onu belirteyim değerli dostlar. Leverkusen Kulüp Brugge maçını 1.41 oran açmış. Maç sonucu birine. Burada maç sonucu birine değerlendirebilirsiniz. Geçelim günün en güzel, en keyifli maçlarından bir tanesi olmaya aday maçlardan birine gidiyoruz değerli dostlar. Porto kendi evinde Atletico Madrid'i ağırlıyordu. Şimdi Atletico Madrid geçtiğimiz hafta kazanmış olsaydı biliyorsunuz puanını 7 yapacaktı. O son dakikada penaltı kaçmasaydı. Orada da enteresan bir olay oldu. Spiker diyor ki top diyor direkten dönerse maç bitecek. Kaleci kurtarırsa maç bitecek. Baba bir kullandı adam, kaleci kurtardı. Sonra kafayı vurdu, direkten döndü. Sonra vurdu, bir daha top dışarıya çıktı falan filan. Enteresan olaylar olmuş oldu Atletico Madrid için. O son dakika penaltısı bence bu sene onları dibe götürecek pozisyonlar. Yani kırılma anıydı Atletico Madrid'in diye düşünüyoruz. Zaten ligde de kötü gidiyorlar. Son maçta tamam son dakikalarda 2 gol atarak puan aldılar ama hatta yok orada da mağlup oldular. Pardon, özür diliyorum. Son dakikada geri 3. golü yediler şeyden biliyorsunuz, Cadiz'den. Yani 2-2 yakaladıktan sonra bile 3. golü yediler. Enteresan bir takım. Öyle söyleyeyim yani. Garip bir takım. Burada Porto'nun yani daha iyi oynayacağını, daha baskın oynayacağını düşünüyorum ama Atletico Madrid'in de ne var ne yok her şeyini ortaya koyacağını düşünüyorum baktığımızda. Bunlar da kendileri yani Atletico Madrid Leverkusen'in sonucuna bakmaksızın galibiyet alıp büyük ihtimalle şeye gitmek isteyeceklerdir Avrupa Ligi'ne. Porto da lider çıkmak isteyecektir gruptan doğal olarak baktığımızda. Eline böyle bir fırsat geçmişken değerlendirmek isteyecektir. Babalar burada karşı gol varına gideceğim. 1.60 orandan dileyenler ortaya 2.5 gol üstünde alabilirler. Bunun oranı 1.75'ti. Daha tatlı gelebilir belki size. Ama işte hani Porto Atletico Madrid kornerine gider miydim? Giderdim de oranını da açmamış. Bakarız ona yine kadroları gördükten sonra. Kartlar değerlendirilir. Kart baremleri daha açılmamış. Bunların hepsi kadroları gördükten sonra ve işte baremler açıldıktan sonra değerlendirilir. Şu an için alabileceğiniz karşı gol varı öneriyorum. Maçtan böyle bir 2-2 falan bir havası seziyorum yine, onu söyleyeyim. İki takım da bence bırakmayacaktır oyunu. Umarım Atletico Madrid bizi yanıltmaz. Çünkü Porto'nun yanıltacağını düşünmüyorum ben kendi evinde. Karşı gol varının oranı 1.60'tı. Dediğim gibi dilerseniz 2.5 üstüne de gidebilirsiniz 1.75'ten eğer Atletico Madrid'e güvenmiyorsanız değerli dostlar. Burada da sıralamanın değişmeden biteceğini düşünüyorum. Yani böyle belki Porto berabere kalıp Leverkusen'in Kulüp Brugge'yi yenerse Porto lider çıkar. Leverkusen de 3. olup Atletico Madrid'i 4. yapabilirler. O yüzden karşı gol varını öneriyorum burada. 1.60 orandan değerlendirmek isterseniz bunu yazabilirsiniz değerli dostlar. Alabilirsiniz. Yok kardeşim benim, bakıyorum Hakan Karadut'un pazartesi maçı vermeyecek misin? Pazartesi maçı vermeyeceğim. Videoyu en baştan izlersen sana zahmet anlarsın. Yayın yorumlara bakmıyoruz. Canlı olsa cevap veriyordu çünkü. Yo yo veriyorum, sıkıntı yok. O yüzden bu maçı KG var diyoruz. Geçiyoruz Bayern Münih'le Inter karşılaşmasına. Şimdi babalar burada zaten bu iki takım da çıktılar. Doğru mu? Yani Bayern Münih biliyorsunuz geçtiğimiz hafta gitti Barça'yı 3-0 yendi. Niye 3-0 yendi? Barça'nın kadroyu gördünüz. Inter Pilsen'i yendikten sonra kadroyu gördünüz. O gün ikisi de bize kazandırdı. Hem Inter'e hem Bayern'i kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi babalar burada Bayern Münih de 5'te 5 yaptı. Yediği sadece 2 tane gol var. Bu 2 golü de sadece Pilsen'den yedi. Inter'den ve Barça'dan gol yemedi. Onu belirteyim değerli dostlar. Şimdi ligde zaten büyük ihtimalle yine götürecekler. 6 tane gol attılar Mainz'a. 6-2 yendiler. Inter'in ligde zaten kötü gidişatı var. Yani kötü dediğim çok güzel giden bir Napoli var. O yüzden onun bayağı bir puan gerisindeler. Bu hafta da zor bir deplasmana gidiyorlar. Her ne kadar formu düşük olmuş olsa da Juventus'un Juventus deplasmanına gidiyorlar. Yani burada şimdi şöyle düşünüyorum ben. Şimdi varyasyonları saymak lazım. Ona göre bakmak lazım. Atıyorum Inter yani rotasyonlu bir kadroyla çıktığını düşünüyorum. Çünkü zaten kendisi yense de 13 olmuş olacak. Yine ikinci. Her türlü ikinci çıkıyor bu gruptan. Şimdi Juventus maçı var. Orayı mı düşünürsün? Ligde zaten geridesin. Belki buradan bir açığı kapatırsın. Napoli bir puan kaybeder. 3 puan daha ileriye götürürsün kendini falan gibi düşünebilir. Bütün yoğunluğunu oraya verebilir. Biraz gençleri değerlendireyim. Yani yapabilir böyle şeyleri. Baktığımızda Inzaghi. Ama yine de devlerin maçı, onu söyleyelim. İki tane güzel takım, iki tane iyi takım. Yüksek orana gittim yine. Handikap 1'den maç sonucu 1 dedim. Yani minimum 2 fark atar dedim. Bayern Münih Inter'e minimum 2 fark. Örnek veriyorum. 2-0'ı bizim maçın, 3-1'i bizim, 4-2'si bizim. Bu tarz bizim oluyor. Handikap 1'den Bayern Münih kazanır dedim 1.77 oranla. Tekrar ediyorum, bunların kadrolarını görmek lazım tabii ki. O yüzden ona göre değerlendirmekte daha büyük fayda olur değerli dostlar. Buradan geçelim Victoria Pilsen ve UEFA Avrupa Ligi takımı Barcelona'ya değerli dostlar. Çünkü Barcelona'yı biliyorsunuz 4 puanla burada kaldı. Sadece bir tane galibiyeti var Pilsen'e karşı. Bir tane de beraberliği var. O da şeye karşı, Inter'e karşı kendi evinde 3-3 berabere kaldılar. O maçı yenmiş olsalar da durum çok farklı olmuş olacaktı. Bayern Münih maçının durumu çok farklı olmuş olur diye düşünüyorum. Burada baktığımız zaman Victoria Pilsen'e baba bu Victoria Pilsen enteresan bir takım. O kadar korner kullanıyor ki mesela bu maçta kornerin ilk yarı 4.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Açmamışlar şu an ama açarlarsa 1.67'lerin 1.70'lerin üzerinde bir oran açar büyük ihtimalle. Burada mesela Victoria Pilsen 0 biliyorsunuz 3 tane gol atmıştı. Bir tanesi Barça'ya, iki tanesini Bayern Münih'e atmıştı. Kendi evinde taraftarına bir şey vermek isteyecektir. Öyle mücadele oynayacaktır. Çünkü Avrupa'daki son maçı bu yıl. Yani 2022-2023 sezonundaki son maçı Victoria Pilsen'in, bir daha bu sene Avrupa'da oynamayacaklar. Barça ise UEFA'ya gidecek. Barça zaten ligde de zor bir galibiyet aldılar. 90+6'da attılar ama enteresan bir maçtı Valencia'da. Yani offside'dan iptal edilen goller, verilmeyen pozisyonlar, hakem enteresan kararlar veriyordu. O yüzden o maçı pek fazla irdelemeyeceğim. Ama bu maçta şunu söyleyeceğim ben. Handikap 2'den maç sonucu 1. Yani ev sahibi ekibin ben 2 fark yemeyeceğini düşünüyorum burada da. Bunun da oranı 1.79'du. Örnek veriyorum. Barça 1-0 yendi bizde. Barça 2-1 yendi bizde. Barça 3-2 yendi bizde. Yani iki fark atmadığı sürece Barcelona bu sonuç bizi bizim galibiyetimize götürüyor. Bizim kazancımıza götürüyor. C grubunda bu şekilde noktalıyoruz. Pilsen iki fark yemeden maçı bitirir diyoruz değerli dostlar. Şimdi gelelim asıl amaçlı bir gruba gidiyoruz. Şimdi öyle bir grup ki yani enteresan bir grup değerli dostlar, D grubu. Marsilya kendi evinde Tottenham'ı ağırlıyor. Şimdi babalar burada Marsilya 6 puanla sonuncu sırada, 4. sırada. Tottenham 8 puanla 1. sırada. Şimdi burada Tottenham gruptan çıkamayabilir. Marsilya grubu lider bitirebilir. Öyle bir gruptayız değerli dostlar. Zor, enteresan, keyifli bir grup. Ama şimdi önce takımları konuşalım. Burada herkes istediği bütün her şeyini verecektir. Şimdi Marsilya son maçında 2-0 öne geçiyor. 2-2 berabere kalıyor. Yine her zamanki gibi o kopukluk takımda yaşanıyor. Biliyorsunuz yani burada Igor Tudor'un takımlarında genelde olabilen şeyler bunlar. Bir iki defa ayağın takıldığı zaman Devamı geliyor bunların. Şeyde de Igor Tudor'da da Ajaccio maçında olmuştu. Yine öne geçtiği maçı kaybetmişti. Yanlış hatırlamıyorsam kendi evinde 2-1 mağlup olmuşlardı Paris maçından önce. Payet'in penaltıdan bulduğu golden sonra 2-1 geriye düşmüşlerdi. Maçı da öyle bitirmişlerdi. Ondan sonra adamların beli doğrulmadı yani. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ondan sonra kendilerinin beli doğrulmadı. Ama iki tane Lizbon galibiyeti bunlara nefes aldırdı. Şampiyonlar Ligi'nde umut verdi Avrupa'da devam edebilmek için. Burada her şey olabilir yani bu grupta. Marsilya Avrupa'da gidemeyebilir. Tottenham UEFA'ya da gidebilir. Marsilya grupta lider de olabilir. O şekilde bir lig. Zaten Tottenham birinci 8 puanda. Sporting Frankfurt 2 ve 3. 7'şer puanda. Marsilya 4. sırada 6 puanda. Ama şimdi oyun anlamında baktığımızda 2-0'dan 2-2'ye yakalatmak kendini geri. Aynı zamanda da ya Strasbourg deplasmanında oraya kadar getirdiysen o oyunu sen o kaliteyle tutacaksın zaten. Çünkü neden? Sen zaten 35-40 dakika boyunca boğulmuşsun karşındaki rakibi. Enteresan bir şekilde sen de yorulmuşsun. Rakibi de yormaya çalışmışsın. Gollerini bulmuşsun. Maalesef Cengiz Ünder kötü oynadı. Kaçırdığı da çok net bir pozisyon var. Belki o pozisyonda o golü bulsa maçın fişini çekecekti. Ama biraz sallantılı bir dönemde Marsilya, onu belirtelim. Kötü mücadele etmiyorlar, kötü futbol oynamıyorlar. Bunu belirteyim yani. Ne kötü mücadele ediyorlar ne de kötü futbol oynuyorlar. Ama şanssızlıkları da yanında, onu belirtmek lazım. Son dakikayı getiremiyorlar. Tottenham tarafına baktığımız zaman onlarda da tam tersi oldu. 2-0 geriye düştükleri maçta maçın ikinci yarısında 35-40 dakikalık bölümde çünkü maçın ilk yarısı 1-0 bitti. İkinci yarısında 2-0 geride düşerek başladı. Gol yiyerek başladı. Sonrasında da 3-2 oldu. Nerelerden geldi goller? Kornerlerden geldi. Şimdi mesela burada korneri yine değerlendirebiliriz. Ama açmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Ama 8.5'u açıksa örnek veriyorum 1.40'ın üzerinde oran varsa alabilirsiniz. Marsilya Tottenham maçının 8.5 üst korneri. Bizim tercihimiz ne olacak? İki takım da bırakmayacaktır. Özellikle de Marsilya cephesi bütün varını yoğunu verecektir. Tottenham'ın da son gibi bir oyuncusu var biliyorsunuz. Bunları güzel değerlendirecektir. Bu tarz maçlarda öne çıkacak bir topçu olduğunu düşünüyorum kendisinin ki kaliteli bir kadrosu var. Her zaman söylüyorum, Tottenham'a güvenilir mi? Güvenilmez. Mesela son maçında da gördük. 2-0 geriye düştüler. Öyle maçı çevirdiler ama bu da onlar için ekstra bir moral olmuştur. 2-0 geriden gelip maçı çevirmeleri. Burada babalar 1.49 oranı vardı karşı gol varın. Her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu benim ideal tercihim. Yani bu maçta karşı gol vara gidileceğini düşünüyorum. Bu grup öyle bir grup çünkü. Birazdan Sporting'le Frankfurt maçına geçtiğimizde de anlatacağım. Karşı gol vara gideceğini düşünüyorum. Burada ben hani belki Marsilya bir sürpriz yapar baba diyorum. Yani hani KG var idealden veriyorum. Yanına da ev sahibi 1.5 gol üstünün 2.19 oranı vardı. Onu değerlendiriyorum. Yani Marsilya 2 gol atar. Hani bir bakmışsınız ki hafta sonunda liglerinde oynadığı maçların aynı senaryoları. Marsilya yine ilk yarıdan 2, Tottenham yine ilk yarıdan böyle geriye düşmeler falan filan. O yüzden ev sahibi 1.5 gol üstünün oranı 2.19'dan da bunu da yan bahis olarak koyuyorum. Hatta ona da bir kupon yapacağım şimdi. Ama ideal tercihim karşılıklı gol var. Çıkmasını istediği takım da Marsilya, gerçekten bunu belirteyim değerli dostlar. Marsilya inşallah bu gruptan çıkar. Tudor'u seviyorum çünkü ben Galatasaray'dan beri de Takip ettiğim hocalardan bir tanesi. Geçelim o zaman grubun diğer maçına. Çok etkili ve önemli bir karşılaşma. Sporting Lisbon kendi evinde Frankfurt'u ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi burada Lisbon enteresan bir takım. Tottenham'ı patates ediyorsun. Frankfurt'u öyle, Marsilya'dan iki maçta da mağlup oluyorsun ama kırmızı kartlarım vardı. Ama gidiyorsun Tottenham'a çatır çatır futbol oynuyorsun. Yani böyle 1-1 tamam. Hani 2-1'de büyük ihtimalle Tottenham'ın gol hakkı yendi diye düşünüyorum. Öyle bir offside bence olmaması lazım. Öyle bir offside olamaz ama yine de güzel oynayan bir takım var karşımızda. Şimdi Frankfurt olmasa karşımızda burada kornere kayardık. Ama Frankfurt olduğu için şimdi Frankfurt sezona kötü başladı. Puan anlamında demiyorum. Oyun anlamında kötü bir istatistiği vardı kendilerinin oynarken. O zevki vermiyorlardı. Hatta Frankfurt maçlarını değiştiriyorduk. Ama son maçında Tottenham'a mağlup olmuş olsalar, Dortmund'a mağlup olmuş olsalar bile ben burada Frankfurt'u beğeniyorum babalar. Güzel de futbol oynuyor. İstediğini sahaya yansıtabilen bir Frankfurt var. İsteyen bir Frankfurt var. Leverkusen'le karıştırmayın, onu belirteyim değerli dostlar. Yani şu anda Almanya'da en sevdiğim takımlardan bir tanesi oyun anlamında, onu belirteyim. Sezona başlarken çok eleştirmiştik hocayı, transferleri falan filan. Ama adamlar Almanlar yine onların üstün bildiği özelliği ortaya çıkmış oldu. Bizden daha iyi anladıkları. Burada yine karşı gol vara gideceğim 1.51 orandan. Dilerseniz bu ikisini birleştirip KG var kuponu yapabilirsiniz. Çünkü her ikisi için de önemli bir maç. Ama şunu söyleyeyim burada. Mesela 2-3 gole de gidebilirsiniz burada. Çünkü neden? Baba golü atan taraf çok iyi korumaya çalışacaktır. Frankfurt da öyle bir takım, Sporting de öyle bir takım. Özellikle Sporting nalet bu konuda ama ben burada maçın ilk yarısında deplasmandan bir gol beklediğim için biraz daha KG var'a kaydım. Karşı gol varın oranı 1.51'di değerli dostlar bu maçında. Bu maçta da yan bahisim var. Onu demiştim yani sizlere Marsilya'nın evi 1.5 üstüyle bu maçın bir tanesini kupon yapacağım diye. Mesela burada da deplasman ilk yarı 0.5 gol üstünün oranı 1.98 değerli dostlar. Bunu Marsilya ev sahibi 1.5 üstüyle birleştirirsek 4.33 bir oran yapar. Değerlendirmek isterseniz böyle minik tutarlarda bir kombin yapabilirsiniz. Onu belirtmiş olayım. Şimdi ne yaptık? Sizlere bir tane skor sorumuzu sorduk. 2, 4, 6, 8 tane Şampiyonlar Ligi maçlarımızı anlattık. A grubu, B grubu, C grubu, D grubu. Bir sonraki bültende de yine çarşamba bültenini de anlatacağız. Ama ne yaptık? 1 Kasım Salı gününden sizlere bir tane öyle tadımlık bir kupon bıraktık araya. 8 tane maçı anlattık. Hangi maçta ne var babalar? Bakın bunlar da böyle var. Buna dikkat etmeniz lazım. Belki bizim de gözümüzden kaçırdığımız bir şey vardır. Onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan değerlendiririz. Ama birinci söylediğim şey şu. Bunlar için oynamanız gerekiyorsa kadroları görmeden oynamayın.
Yani size gelin şu kadar kazandıracağız ya, o Şampiyonlar Ligi var çok para kazanacağız falan filan diyenler olursa inanmayın, paralarınızı kaptırmayın. Böyle banko kuponlar falan filan bunlara inanmayın diyorum değerli dostlar. Bu maçları öyle gidip de normal cumartesi pazar günü oynadığın miktarları oynamaz. Bir tartarsın maçları, canlıdan da kovalarsın. Örnek veriyorum, bir kupona 200 lira atıyorsan buna 100 lira atarsın. Öyle bir gün bugün. Onu belirteyim değerli dostlar. Ama keyifli, heyecanlı ve şaşırtıcı sonuçların çıkacağı bir gün bekliyorum. O yüzden video çektim zaten. Kartlarına falan hepsine gideceğiz. Videomuza yeteri kadar beğeni gelirse onu da belirteyim. Valla 28-29 dakikanızı çaldım. Çok çok özür diliyorum. Hakkınızı helal edin ama bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz değerli dostlar. Kanalımıza da abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. O yüzden sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım başarılı bir salı günü geçirmiş oluruz. Yeni aya da böyle mutlulukla başlamış oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.